Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Patates köftesi yapacağız. Kahvaltılarda yiyebilirsiniz. İstediğiniz kadar patatesi alıyoruz. Yani yarım kilo ya da 1 kilo. Onu alıyoruz, eziyoruz önce. Böyle ezicimizle ya da rendele ya da elinizle hangisi kolayınıza gelirse ondan eziyorsunuz. Şimdi haşlamış olduğumuz patateslerimizi rendeledik. Ya da patates ezicisiyle ezdik. Şimdi maydanozlarımız var. Onları doğruyoruz. Yarım demet maydanoz. Bunları daha önceden güzelce yıkadık. Onları şimdi ince ince doğrayıp oraya ekleyeceğiz. Soğan da isteyen rendeleyebilir. Biz soğan şu anda rendelemeyeceğiz. Sarımsaklarımız var. 5-6 diş sarımsak koyuyoruz. Onları rendeliyoruz. Eziciyle de ezebilirsiniz. Üzerine kırmızı biber, pul biber atıyoruz. İstediğiniz kadar 1-2 çay kaşık atıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar kekik ekliyoruz. 2 kaşık, yani çay kaşık kadar da bir şekeri, pardon, tuz ekliyoruz. Şimdi harmanlıyoruz bunu. Yoğuruyoruz. Gerektiği kadar un koyuyoruz iyice katı olması için. Şekil vereceğiz ona. Yani bir bardağa yakın bir un koyuyoruz ona. Patateslerin kendi suyu olduğu için. Tavamıza sıvı yağ döktük önceden. Şimdi oraya koyacağız. Üzerinde kızgınken yapamayız. Elimizi ıslatıyoruz. Biraz kasemize su koyduk. Islatıyoruz. Yoğurduğumuz patateslerden alıyoruz. Islatınca daha iyi şekil verebiliyoruz. Böyle köfte şekli veriyoruz onlara. Çok da büyük yapmıyoruz. Şöyle. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şöyle köfte yapıp bunları diziyoruz. Elimizi ıslatıyoruz. Şöyle köfte şekli veriyoruz. Böyle hafif aralıklı koyuyoruz. Yapışmasınlar diye. Şimdi hazırladığımız köfteleri pişirmeye koyacağız. Pişerken böyle üzerine bir kapak koyuyoruz ki daha iyi pişsin. İçleri de pişiyor bu şekilde.
Patates köftelerimizi ters çeviriyoruz. İsterseniz böyle tavaya tamamen doldurup ondan sonra tavayı çevirerek de yapabilirsiniz. Ya da böyle tek tek köfte gibi kızartabilirsiniz. Köftelerimiz pişti. Şimdi servis için alacağız onları. Şimdi geri kalan da pişiyor. Patates köftemiz pişmiştir. Yapacak olanlara afiyet olsun.